Kalbini Bul. Nefs Terbiyesi ve Allah'a Yakın Olmanın Güzelliği. Hakim Tirmizi, Hayy Kitap. Şehvetlerin karanlığı kalbi kuşattığı kalp, Allah'ın emrini tercih edemez, hakları eda edemez ve şükredemez hale gelir. Bu durumda kalp ya şehvetlere bağlanıp bu karanlık içinde kendisini kaybeder ya da şehvetlerin hazzından uzak durur. Eğer kendisini Allah'tan alıkoyan şeylerden uzak durmaya devam ederse, marifetin nuru kalbi aydınlatır. Bu nur sayesinde kul Allah'ın Rabliğini, her şeye nüfuz eden kudretini ve her şeye hakimiyeti altına alan otoritesini görür. Bütün her şeyin Allah'ın iradesine göre olduğunu anlar. Böylece cisimsel arzuların karanlığında kaybolan kalbini bulur. Kalbini bulunca, göklere ve yere sığmadım ama mümin kulun kalbine sığdım kutsi hadisini idrak ederek kendisini ve Rabbini tanır. Tirmizi'nin bu kitabı, kulun kendisini kalbinde ve kalbinde de Rabbini bulma sürecini herkesin anlayabileceği bir dille anlatıyor.